Evet, 19 Mayıs Giethoorn. Giethoorn'a sonunda geldik. Amsterdam ta yukarılarında. Böyle arabanın girmediği şöyle yol boyu şeyler var. Yeme içme şeyleri ama saat 5 oldu mu? 5 mi 6 mı? Kapalıydı. Şuralarda normalde bot kiralayıp geziliyor. Çok güzel oldu o şeylerde. Şöyle bir bunlar var, bir de bunların <clears throat> elektrikli olanları var. Bir saate 35 euro. Süper gezdik şurada yani. Çocuklar falan da şey yaptı. Böyle ördeklere atıyorsun bisküvi misküvi. Besliyorsun onları. Yanımızda yüzüyorlar bizde falan böyle. Çok güzel. Buradan böyle gidiyor. Şuradan şöyle bir yapıp şöyle dışarıda açıktan alıp tekrar geldiğin yere böyle bir ring seferi yapmış gibi oluyorsun. Bisikletli ve yürüme yolu sadece var. Çok güzel evler falan filan. Beklediğimiz gibi oldu. Hatta değdi yani. 2 saat falan yol geliyorsun ama Rotterdam'dan. Güzel. Beğendik burayı.